Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesine bağlı Geben, Toros Dağları'nın eteklerinde, muhteşem doğası ve tarihi dokusuyla dikkat çeken bir kasabadır. Tarihi çok eski dönemlere kadar uzanan Geben, özellikle Anadolu Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Geçmişte askeri bir karakol olarak kullanılmış ve coğrafi konumu itibariyle stratejik bir öneme sahip olmuştur. Geben'in en bilinen özelliği, Osmanlı İmparatorluğu döneminde bölgenin güvenliğini sağlamak amacıyla yapılmış olan Geben Kalesi'dir. Bu kale, hem Maraş hem de Adana istikametindeki yolların güvenliğini sağlamak için kullanılmış ve o dönemde önemli bir savunma noktası olmuştur. Kale, zaman içinde hasar görse de hala köyün simgelerinden biridir. Geben ayrıca doğal güzellikleriyle de öne çıkar. Dağlar, ormanlar ve yaylalarıyla doğa yürüyüşleri, kamp ve fotoğrafçılık için ideal bir yerdir. Yaylalarında doğal güzelliklerin tadını çıkarabilir, serin havasında keyifli zaman geçirebilirsiniz. Ayrıca bölge halkı, tarım ve hayvancılıkla uğraşarak geleneksel yaşamı sürdürüyor. Kahramanmaraş'ın hem tarihi hem de doğal zenginliklerini barındıran, ziyaretçilerine huzur veren bir köydür. Andırın'a uzaklığı yaklaşık otuz kilometredir. Geben yerleşiminin yakınında Ermeni yapımı büyük bir baron kalesi vardır. Burada muhtemel geç antik, Bizans kalıntıları ve bir Haçlı işgali dönemi vardır. İki kale duvarı yuvarlak kulelerle iyi korunmaktadır. Bu alan, Kapadokya'yı Kilikya Ermeni Krallığı'na bağlayan Meryemçil geçidindeki stratejik yolun koruyucusuydu. Geç antik Orta Çağ yerleşiminin kalıntıları, güneydoğudaki aşağıdaki vadidedir. Geben Kalesi'nden şimdi sadece Geben sakinleri tarafından kullanılan bu yol vardır. Eskiden yol Doğu Akdeniz şehirlerini Orta Anadolu'ya bağlayan tarihte önemli bir kervan yoluydu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Nokta dahi olsa yorum yapınız.